Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizilerden bilgilerle karşınızdayız. Bugünkü videomuz kendi karakteriyle, kendi güzelliğiyle seçilen Deniz Baysal'dan olacak. Deniz Baysal kendi fotoğraflarıyla hepinizi şaşırtacak. Evet arkadaşlar, kendi güzelliği, kendi zarafeti, tatlılığı ile seçilen Deniz Baysal birçok dizilerin başrol oyuncusu olmuştur. Birçok sevilen dizilerde başrol oyuncusu olan Deniz Baysal kendi güzel oyunculuğu ile de seçilmiştir. Evet arkadaşlar, hem evine hem de işine çok bağlı olan Deniz Baysal en son çekilen Hizmetçiler dizisinde baş rolü oynamıştır. Ela karakterini canlandıran Deniz Baysal kendi güzel oyunculuğu ile seçilmiştir. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.